Herkese merhaba, kanalıma hoş geldin. Bugün sana bentonit kilinin tarihteki öneminden ve yerinden bahsedeceğim. Önceki videolarımda bahsetmiş olduğum bentonit kili tarihte çok önemli bir yere sahip. Bentonit işin içine detaylı bir şekilde girdiğimizde bu kil aslında sağlıkta dünyanın en eski maddesiymiş ve neredeyse ilaç olarak kullanılıyormuş. Bentonit kili nasıl keşfedildi? bin sekiz yüz elli yılının sonuna doğru meydana gelmiş, killerin çok farklı olduğunu gören insanların önceden çamur, balçık diye adlandırdığı bir madde olarak geçiyor. Bentonit Amerika'da Benton Vadisi'nde çok bulunmuş ve bu kilin adına bentonit denmiş. Fransa'da ise eş zamanlı olarak Montmorillon bölgesinde bulunana da Montmorillonit denmiştir. İkisinde de hemen hemen aynı olduğu görülünce ticari ve endüstriyel olan da bentonit, mineraloji ve kristalografi olarak da Montmorillonit adını almış. Bir kilin içinde montmorillonit ne kadar yüksekse o kilin değeri o kadar fazla oluyor. Yani aslında bentonite kıymet veren şey montmorillonit. Kilin içerisinde bulunan montmorillonit yüzde doksan beş ve doksan sekiz seviyelerine geldiğinde çok önemli hale gelmiş. Ve bunun geçmişte en fazla sağlık alanında kullanıldığını görüyoruz. Dünyada seksene yakın kil çeşidi bulunmakta fakat bentonit kili yapısında negatif iyon taşıyan tek kil mineralidir. Önceki videomda da bahsettiğim soruyu tekrarlıyorum. Negatif iyon neden önemli? İnsan vücudunda hastalığa neden olan ya da neredeyse tüm hastalıkların içinde bulunan, hastalıkların temel sebebi sayılan beş altı tane büyük patojen bulunmakta. Bunlar toksin, serbest radikaller, ağır metaller, parazitler, virüsler, radyasyonlar gibi maddelerdir. Uzmanlar bu maddeleri insan vücudundan çıkarmak mümkün olsaydı diye sorduklarında insan vücudunda hastalanacak bir şey bulunamazdı diye cevaplamışlardır. Dolayısıyla yapılan araştırmaları okuduğunda bentonit kilinin çok yüksek seviyede çekim gücü olan negatif iyon taşıması sonucu vücuda eksternal ya da internal yolla girdiğinde bu toksin, ağır metal, virüs, bakteri, parazit, radyasyonları mıknatıs gibi kendine çekip bağlayarak vücuttan dışarı atmaktadır. Ve sağlığımızın ana sebebi olduğunu burada ispatlamaktayız. Bentonit tarihte Dağın Unu, Meryem Ana Sütü, Damgalanmış Kil, Mühürlenmiş Toprak gibi birçok isimle anılmış ve tıp kitaplarına konu olmuş, tedavi yöntemlerinde de yerini almıştır. İbn Sina, İbn Şerif gibi ilim adamlarının araştırmalarında önem arz etmektedir. Yine Osmanlı zamanında birçok hastalığın tedavisinde kullanılmış ve tabiri caizse mucize bir mineral olarak karşımıza çıkıyor. Osmanlı döneminde yaşayan toprak olarak anılıyor ve salgın hastalıkların yayılmasını önlemek amacıyla kullanılıyordu. Sıvı olarak tüketildiğinde kolon temizliği, mide rahatsızlıklarının giderilmesi, mineral takviyesi ve detoks için kullanılabiliyor.
Ayrıca cilt maskesi, kil lapası, kil banyosu, saç maskesi ve diş macunu olarak da kullanılabilen bentonit kili bu şekilde kullanıldığında da deri üzerinde ve ağız içindeki toksinlere bağlanarak temizlenmesini sağlıyor. Salgın hastalıklar döneminde Osmanlı hekimlerinin ilk aldığı önlem bentonit kili ile vücudun kuvvetlendirilmesiydi. Salgın hastalıklara karşı bedenin kendi gücünün yani bağışıklığın kullanılması çok eskiden beri öncelikle başvurulan bir önlemdi. Korunmada öncelik tini mahdum denilen kil toprağıydı. Bugün bentonit denen beyaz kil salgın başlar başlamaz ilaç olarak kullanılmaya başlanırdı. Bu killer hap şekline getirilerek satılırdı. Osmanlı hekimleri her gün salgınlarda yarım kil tabletini içmeyi tavsiye ederlerdi. Sonra insanlardan şu soru geliyor: bentonit kili bütün virüsleri öldürür mü? Bentonitin tüm virüslere karşı etkin olduğunu belirten maden mühendisi bentonit uzmanı Hamit Tecer, bentonit çok yüksek negatif iyon özelliği taşıdığı için içerisinde pozitif yüklü patojenlerin, zararlı bakterileri ve tüm virüsleri mıknatıs gibi kendine çekerek vücuttan atma kabiliyeti vardır. İşte bu nedenle bentonit kilinin koronavirüste de çok etkili olacağını düşünüyorum. Bentonit kili virüsleri sadece vücuttan dışarı atmakla kalmıyor, aynı zamanda ağır metal, toksin, bakteri, radyasyon ve enfeksiyona karşı da çok etkili diyerek açıklama yapıyor. Amerika'da ve Fransa'da bulunduğunu ve üretildiğini söylemiştik. Peki bentonit kili Türkiye'de nerede çıkarılıyor? Bentonitin tüm dünyada ve özellikle Amerika'da bağışıklığı güçlendirici ve tedavi edici yönüyle ön planda olduğunu ve Türkiye'de de bu yönünü ön plana çıkarmak için çalışmalar yaptığını belirten Hamit Tecer şunları söyledi. Dünyada bentoniti kullanan otuzdan fazla marka var. Dünya bentonit rezervinin yüzde yirmisi sadece Ünye Fatsa bölgesinde yer alıyor. Diyerek bentonitin ülkemiz ve insanlarımız için ne kadar faydalı ve önemli olduğunu vurgulamakta. Evet, tüm bu anlattıklarımdan sonra umuyorum ki bizim insanımız da bentonit kilinin değerini anlayacaktır. Benim de bu konudaki çabalarım sonuçlarına ulaşacaktır. Çünkü ben de bir bentonit kullanıcısı olarak bu mucize kili herkese anlatmayı bir insanlık görevi olarak görüyorum. Çünkü en az bir insana bile faydam dokunursa tüm insanlığa faydamın olacağını düşünüyorum. Ürüne ulaşmak istersen videomun açıklama kısmında linkini bırakıyorum. Ayrıntılı ve faydalı bilgiler verdiğim bu videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, şimdilik hoşça kal.
And don't say, don't say, don't say, don't say, don't say, don't say.